Karamanoğulları tarih boyunca dünya malı ve hırsı için çok büyük münafıklık faaliyetlerinde bulundular. Yaptıkları bu faaliyetlerden biri de Fatih Sultan Mehmet Han'ın Koyunlu Hisar üzerine yürüdüğü zamandır. Fatih gaza niyetiyle Koyunlu Hisar bölgesine bir sefer başlattı. İslam orduları Anadolu'dan uzaklaşıp Koyunlu Hisar bölgesine ulaştığında Karamanlılar bir isyan harekatına giriştiler. İslam ordusunun uzaklarda olmasını fırsat bilerek Anadolu'nun iç kısımlarında bir isyan başlatmaya çalıştılar. Karamanoğlu İbrahim Bey e, ilk olarak İsfendiyar Bey'i İsmail Bey'e bir mektup gönderdi. Karamanoğlu İsfendiyar oğlunu kendi tarafına çekmeye çalıştı. Bu şekilde kuvvet kazanmayı amaçlıyordu. Ona dedi ki e, şu anda Fatih Sultan Mehmet ve ordusu Koyunlu Hisar bölgesine gitti. Çok uzaklaştılar. Onlar dönmeden önce biz Anadolu'daki şehirleri ve kaleleri beraberce ele geçirelim. Bununla birlikte Uzun Hasan'ı da Osmanlılara karşı kışkırtalım. Yapacağımız isyan harekatının başarılı olabilmesi için Osmanlılara düşman olan herkesten bu konuda yardım isteyelim. Diğer krallıkları ve Osmanlı'ya düşman olan diğer beylikleri de e, Osmanlılar üzerine saldırma konusunda teşvik etmeye çalışalım. Böylece Fatih Sultan Mehmet bunlarla meşgulken biz de Anadolu'daki şehirleri rahatlıkla ele geçirebiliriz. Bununla birlikte e, Karamanoğlu İbrahim, İsfendiyaroğlu İsmail Bey'i teşvik edebilmek amacıyla para, mal ve asker vaadinde bulunuyordu. Sen merak etme, ben arkandayım, seni her yönden, her yönden destekleyeceğim diyerek şeytani teklifler sunuyordu ona. Kendi devletimizi kurup hükümdar olmak varken neden Osmanoğullarına bağımlı kalalım diyordu. Bilindiği üzere insan nefsi hiçbir zaman başkasından emir almayı istemez. Her zaman kendisinin tek başına hükümdar olmasını ister. İşte böyle e, Karamanoğlu böyle bir zihniyetteydi. Küçük olsun ama benim olsun diyordu. İsmail Bey Karamanoğlu'nun bu teklifleri karşısında çok sinirlendi. Bu sözler nefsin taşkınlığından ve şeytanın hilesinden başka bir şey değildir dedi. Taht elde etme hırsıyla böyle münafıkça bir faaliyete kalkışmak gerçekten bir insanın yapabileceği en çirkin şeylerden biri. İslam Sultanı düşmanlarla cihada çıkmışken onu desteklememiz gerekir. Ama sen tam tersine onun arkasından iş çevirmeye kalkıyorsun.
Kafirlere karşı mücahitlere yardım etmen gerekirken tam tersini yapıyor. Kafirlerle işbirliği kurarak mücahitlerin aleyhinde bazı faaliyetlerde bulunuyorsun. Yapılan bu faaliyetler neresinden bakılırsa bakılsın tam anlamıyla ihanet. İsfendiyaroğlu İsmail Bey isteseydi Karamanlılarla ittifak kurabilirdi. Ancak e, yapılan bu işin münafıklık olduğunu düşünerek Karamanoğlu İbrahim'e sert dilli bir cevap yazdı. Yapılan bu işin tamamen münafıklık olduğunu söyledikten sonra Osmanlı Devleti'nin ve İslam ordusunun gücünden bahsetti. Zira vakti zamanında devlet-i aliyeye ayaklanan herkes çok acı akıbetlerle karşılaşmıştır. Bütün bu sözlerin yanı sıra Karamanoğlu'na çok azarlayıcı şeyler de söyledi. Osmanlı Devleti'nin zaferleri Allah-u Teala'nın takdiriyle destekleniyor. Onlar kuvvetlerini Hak Teala'dan alıyorlar. Cenab-ı Hakk'ın muzaffer kıldığını kim mağlup edebilir? Senin kurduğun hilelerle onlar yenilir mi zannediyorsun? Senin giriştiğin bu hile faaliyetleri hiçbir sonuç vermez. Ve bununla alakalı bir hadis ayet-i kerime de nakletti. O dilediğini aziz eder, dilediğini zelil kılar. İyilik onun elindedir. İsfendiyaroğlu İsmail Bey'in söylediği bu sözler karşısında Karamanoğlu İbrahim büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Yaptığı fitne fesat faaliyetleri eline yüzüne bulaştı.